Gene buraya mama koyalım. Kaçma gel. Pis, pis. Su da dökelim. Su kabına suyu döktük. Mamaları da koyduk. Nereye gitti? Yavrunun biri orada zaten. Hadi afiyet olsun. Gel. Kızgınım ben sana, gel. Yavrularını mahvettin. Kovdu yavrularını. Hiçbiri yok. Güzelce büyütüyor. Sonra perişan. Bak yeni yavrularını öyle yapma, tamam mı? Güzelce büyüt. 3 aylık olsunlar falan ya. Ondan sonra zaten sorun yok. Karabaş gel. Gel sana mama vereyim gel. Ya ben sana verecektim. Nerede kanki? Gel buraya gel. Pis, pis, pis. Gel sana burada vereyim. Bak yalvarıyorum sana kanki. Yeni yavrularını öyle yapma, tamam mı? Kovma ya. 2 aylık oluyorlar, kovuyor. Yanından uzaklaştırıyor. Ya Karabaş gel, ben sana daha var vereceğim, gel. Gel. Karabaş'ın da yavruları var. Da akşam Karabaş'ın yavrularından biri öldü. Birinde başka köpekler öldürüyordu, ellerinden aldım. Birinde araba ezmiş. Bak telden çıkmaya çalışıyor, hayvan çıkamıyor. Bunu alalım. Ben şuradan alayım ya, dur. Telden geçemedim, mezarlığa girdim. O duvara kadar yürüyeyim. Tospi'yi alalım oradan. Herkese selamun aleyküm mezarlıktakiler. Ehli kubur. Şu toldan Şuradaydı. Nereye gittin? Çeşmenin arkasıydı. Ha, orada gidiyor. Gel buraya gel. Oğlum çıkmaya çalışıyor. Kıyamam ben sana. Nasıl denk geldi? Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel tontiş gel. Gel. Ya mezarlara da basıyoruz galiba ama. Tontişim benim, tontişim. Hadi bakalım.
Araba geliyor.
Evet, çıktık yola. Tospik ayağımın altında pek yaramaz pek. Burada. <laughs> Dur.
Çok küçük.
Nasıl denk geldi ya? Telden çıkmaya çalışıyordu Allah'ım ya Rabbim. Mezarları sürekli kolaçan etmek lazım. Daha vardı yani, biliyorum. Evet, çin yapmış. <laughs>
Korkudan yapıyorlar herhalde.
Korkudan yapıyor, korkudan.
Hepsi yapıyor.
Az kaldı, az kaldı, hadi bakalım. Çiş yapmış mı diye baktım. <laughs> Evet, büyük ve küçük yapmış. Bal bal korkudan yapıyor. Hadi az kaldı, az kaldı, hadi. Evet, gel bakalım. Tontişko. Tontişko bu, tontişko. Kurtuldum bak oradan. Buradan devam et aşağıya. Alabildiğine arazi. Hadi bakalım balım benim, hadi yürü. Tabii önce bir heyecanlatması lazım. Olabildiğine arazi bura. İyi, ayakları kafayı çıkarmaya başladı. Yavaş yavaş gider. Bal küpü. Allah'ıma emanet. Biz de gidelim, şurayı da yıkayacağız.